Arkadaşlar bugün hesabımdaki tüm alınabilen ödülleri alacağım. Arkadaşlar ilk önce görevlerdekilerini alacağım.
Ben görevleri kullanmıyorum.
Alalım. 2 elmas. İyi.
Ben hiç görevleri kullanmıyorum.
Evet şimdi buradaki. Ama ilk ben şunu almak istiyorum. Alalım.
100 elmas geliyordu.
Takipçilerimin şansına. 5000 para. Takipçilerimin şansına. 2 elmas. Çok mu şanssız olmaya başladı? Buradaki ödülleri en baştan alalım.
Arkadaşlar bekleyin benim.
1200 para kazandım.
Arkadaşlar dün Flickr videosunu izlediniz mi?
Arkadaşlar şimdi ben bunu hemen açıp geliyorum. Şimdi açıyoruz, dönüyor. Takipçilerimin şansına. 500 para geldi. Çok şanslısınız. Çok şanslısınız.
Yok 500 para.
Arkadaşlar şimdi bunu da hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bunu da açıyoruz. Takipçilerimin şansına, kanalıma abone olup bildirimleri açanların şansına. Hadi bakalım. Ayakkabısı geldi arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Admin geldi.
Arkadaşlar Ali delirmiş bir şekilde sizinle konuşuyor. Bakın. Şu an çok şanslıyım. Arkadaşlar tamamladım bu kıyafeti. Tamam, ben bu kıyafetle geziyorum. Videoyu bu kıyafetle bitiriyoruz.
Elmas kasılalım mı?
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.